Merhaba bakkal efendi.
Yok bacım kalmadı.
Ne kalmadı?
Doğru düzgün hiçbir şey kalmadı. Açık gibiyiz ama esasında kapalıyız. Şşş.
Sen de mi tanımadın beni Tirbişon?
Ne?
E Telviye teyze de tanımadı beni.
Telviye teyze kim?
Mükremin'in annesi. Kendine gel Tirbişon. Hem ne var öyle gözlük olayına girmişsin?
Benim değil bir arkadaş verdi. Kafam güzelken takıyorum sadece. İnsanları görmek istemediğinde bu gözlük şahane. Alıcıysan satarım.
Gözlüğü mü?
He.
Ne yapacağım ben gözlüğü?
Takarsın. Şşş. Demek her şey zengin bir manita yapana kadarmış Asuman bacı. Babam hep derdi. Berbere mutlaka danış ama şoförün işine karışma diye.
Nasıl yani?
Manasını ben de bilmiyorum. Rahmetli bu tip durumlarda hep böyle söylerdi.
Mükremin'i bulmamız lazım Tirbişon.
Mükremin niye birini tanımıyorum. Hani çok sık kullanılan bir isim olmadığı için dikkatimi çekmemiş. Şşş.
Ya bırak artık şunu içmeyi. En son ne zaman gördün onu?
Kimi?
Mükremin'i.
Ya çıkartamadım diyorum hala soruyorsun.
Ya Tirbişon!
Evlendikten bir ay sonraydı. Kahveye teşrif etti beyefendi. Hiç unutmuyorum siyah bir takım elbise giymişti.
Siyah değil Angut laci laci. Hayatında gıcır takım mı görmüş? Haliyle karıştırıyor çocuk.
Neyse işte.
Neyse işteyse yerine kim bakıyor?
Bu ne şimdi? Sosyetede mi öğrendin bu şakayı?
ee, beğenemedin mi hıyar sen?
Neyse ne içerseniz Mükremin bir hoş geldin çayı.
Ee, çayı bıraktım be Asım abi. Ee, ben bir espresso veyahut macchiato alayım.
Onlar ne be?
İtalyan forvetleri. <laughs>
Aa.
Mavrasındayım be Asım abi ver bir çay. Bizim iş yerinde tribüşon biliyor musun? Çay yok bulunmuyor.
Ha, sensiz olur mu abi?
Oluyor oluyor. Çok kabiliyetli bir kahve makinesi var. Ondan jeton yolundan bir irtibat kuruyorsun. Çur kahveyi veriyor.
Şşt, takım harbiden aynalıymış. Şşt, kaça aldın?
Tribüşon bu takım mevzu biraz uzamadı mı?
Bir şey mi dedik kardeşim? Güzel dedik.
Tamam biraz giyeyim sana veririm. Sen de kokutur geri verirsin eski günlerdeki gibi.
Ha, ev kaloriferli her gün yıkanıyor beyefendi.
Tribüşon mahalleye ağız tadıyla bir çay içmeye geldim. Olmuyor ama.
Bir şey mi dedik kardeşim?
Bak ikidir kardeşimli cümle kuruyorsun. Neyin peşindesin sen?
Çocuklar ne oluyor ya?
E, Berkant devamlı laf sokuyor abi.
Ben laf mı soktum kardeşim?
Bak bu da üçüncü kardeşi. Oğlum sülaleyi toparla tersimi dürtüyorsun.
Asım abi ben laf mı soktum kardeşim?
Bak ya bak ya.
Bu da en küçük kardeşi. Oğlum mahsus mu yapıyorsun kardeşim?
Ha bak sen de söyledin. Ağız alışkanlığından kardeşim. Yok bak bak ben de söyledim. Yoksa şeyden değil yani.
Tribüşon, tribüşon. Beş kardeşi dürtüyorsun ona göre.
Asım abi ben bir şey mi söyledim arkadaşa?
Ama ben bir şey duymadım.
Nasıl duymadın ya? Ev kaloriferli diyor. Resmen iç güveysi lafı sokuyor arkadaş.
Hoppala.
Hoppala neresi ya? Hoppala neresi oğlum? Hoppala il oldu haberi yok mu? Bana müsaade. Eski mahallenin eski tadı kalmamış. Ee ne yapacaksın? Herkes eski kaşar değil maalesef. Durdukça bozulan daha çok bu alemde. Mükremin Çıtır dış görünüş itibariyle iç güveysinden hallice veyahut iç güveysi tipinde olabilir. Ama bizi bilen bilir ki bu çula çapıda değil, içindeki teşkilata delikanlı Mükremin diyorlar. Bu arkadaşla yaptığımız son konuşma olmasa ben lafı bu kadar uzatmazdım. Ne uzatacağım? Eyvallah. Ha, pardon. Bir şey unuttum.
Bir daha da görmedim. Dünya işte Asuman bacı. Kim derdi ki delikanlı Mükremin bizi unutup gitsin?
Ya bir şey olduysa, başı beladaysa?
Ya insan bir kere olsun arar, bir kere, bir kere. Benim bildiğim delikanlı Mükremin icabında kontoru neyse verir parasını başkasının telefonundan arar yine arardı. Aramadı.
Tirbişon yardım et bulalım onu.
Ben kendimi alkola yatırdım Asuman bacı. Unut bu olayları. Mükremin yok. Tribüşon yok. Bitti. Bitti. Şş.
Niye bitsin Tirbişon? Yeniden yayına dönsek fena mı olur yani?
Ya bırak Allah aşkına ya.
Peki Süreyya buralarda mı?
Maalesef buralarda.
Niye maalesef?
Ya kendi şiddetimden bir de seni bozmayayım. Beni yalnız bırak Asuman bacı.
Tirbişon resmen alkolik olmuş Lütfiye. Mükremin'i nasıl bulacağız? Hayır tek başıma yapamam yardım etmen lazım. Bir elin nesi var olayı?
Sana bayat ekmekten tatlı yapayım mı Asuman? Ah yalnız bayat ekmeğimiz kalmamış. Gidip alayım iki gün bekletelim ondan sonra söz yaparım ben sana tatlıyı.
Lütfiye kendine gel ne olur. Lütfen düşün bize kim yardım edebilir?
Hiç kimse. İki gün beklemeden bayatlamaz ki Asuman. Bize kim yardım edebilir? Fırıncılar Birliği? Zannetmiyorum.
Tatlıdan söz eden kim Lütfiye?
Belki fırında biraz kurutsak bakmak lazım. Tatbik edip görmek lazım. <laughs> Anlatamam, görmen lazım. Anlatamam, görmen lazım. Bana geri dönmen lazım. Hararara, hararara.
Lütfiye!
Telviye teyze. Mükremin'in evlendiği kızın adı neydi?
Lütfiye, bizim gelinin adı neydi? Allah'ım gelinimin adını unuttum. Uzun zamandır görmüyorum tabii. Jülize gibi bir şey.
Güzide. Hah, Mükremin abimin telefon defteri. Ben yazmıştım numaraları. Yoksa kendisinin böyle bir şey yapabilecek ne zihniyeti ne de dil bilgisi vardı. Yalnız Güzide'yi bulmak için G harfine bakmanız gerekir. Orada bulamazsanız F harfine veya H harfine sorun onlar bilir. Ne de olsa hemen yanı başları değil mi?
Heh, buldum. Güzide.
Çok normal o kadar güzel tarif ettim ki.
Alo, iyi günler. Güzide Hanım.
Buyurun benim.
Ben Asuman.
Hangi Asuman?
Lütfiye'nin arkadaşı. Da Mükremin'in de arkadaşı.
Hatırladım.
Hatırladı Lütfiye.
Hatırladım artık kapatabilir miyim?
Mükremin orada mı acaba? Alo?
Mükremin'i aylardır görmüyorum. Başlangıçta her şey yolundaydı ya da öyle görünüyordu. Babamla pek anlaşamadılar aslında. Bazı şeyler Mükremin'e ters geliyordu.
Kuş sesine ben mi geliyordum, diğer arkadaş mı bunu çalışmadık. Ayrıca bence güzel de bir metot değil. Ee, arkadaş yok ya.
Mükremin bunu götür sıcağını getir, şunu götür çantaya getir.
Esas itibariyle bu tip bir taşımacılık bünyeye ters.
Nasıl evladım sen benim şoförüm değil misin? Bunu götür sıcağını getir, şunu götür arabadan evrak çantasını getir.
Tamam işte şoför olmam hasebiyle bunu götür sıcağını getir diye bir şey yok. Bunu götür ç- çantayı getir de hani evrak taşımacılığı ve ş- hani araba, trafik, gişeler, e, bu kaideler bu.
E tamam da evladım ben arabadaki çantayı getirtmek için şimdi sayın validen yardım mı isteyeceğim? Bu durumu sayın belediye başkanına mı belirteceğim? Ya sana dedim ki şunu götür sıcağını getir bunu götür arabadan evrak çantasını getir.
Ben o prosedürü falan bilemeyeceğim. Bence manasız da bir sual yani. Ben ne vali, ne alakası var ya?
Ya Allah Allah şunu götür sıcağını getir bunu götür arabadan evrak çantasını getir ya benim yanımda çalışan herkes ben ne dersem onu yapar işte bu kadar. Şunu götür sıcağını getir bunu götür arabadan evrak çantasını getir ya.
Mükremin çıtır ise ben ne diyorsam herkes onu yapar diyen birisinin dediğini illaki yapmaz. Velev ki o güzel bir şey söylesin gene yapmaz. Bu da işte bu kadar. Bunu götür sıcağını. Ne getireceğim? Sıcağını getireceğim.
Bu da işte bu kadar. Takım makım öyle gözümüz yok. Bunları da evde çıkaracak.